MUCİZEVİ SIRLAR. Sabrina.
Sevgili günlük, bu bir felaket. Sanat öğretmeni bir drama çalışması için gruplar oluşturdu ama bunu kurayla belirledi. Bilin bakalım kimle eşleştim. Sabrina. En son ne zaman birlikte çalıştığımızı biliyor musun? Bir fen sunumunda birlikte çalıştık.
Son olarak da Sabrina, Chloe ve Marinette.
Ah, tahmin edeceğiniz gibi sonu iyi olmadı. Bugün kütüphanede buluşup proje için çalışabiliriz. Ne dersin?
Çok geç ha. Chloe ve ben projeyi birlikte yapacağız.
Aa, yani projeyi sen mi yapacaksın?
Tabii ki. Onca yaşadığı şeyden sonra.
Sanırım Sabrina sadece Chloe ile geçinebiliyor.
Vay vay Marinette, yiyecek bir şey mi arıyorsun?
Belki giyecek güzel kıyafet arıyordur. <laughs>
Sabrina için her şey net.
Evet. Birinci sınıfta Chloe'nin ödevlerini yapmaya başladığımdan beri böyle yapıyoruz. O zamandan beri benim en iyi dostum.
Ama bu duygu kesinlikle karşılıklı değil.
Bana neyse. Gerçekten sen ne işe yarıyorsun?
Sabrina çok gizemli, sınıfın en çalışkanı. Tabii ki Adrien'dan sonra. Bu kadar zeki biri nasıl Chloe gibi bir tembelle arkadaş olur?
Bak ama dokunma.
Belki de Chloe'nin söz verdiği hediyeler yüzünden.
Belki bunu sana ödünç verebilirim.
Ah, bu çok çok şirin bir şapka. Bu bana çok yakışır.
Ama Sabrina diğer konularda çok dürüst olabilir.
Ah Chloe, Alya senin dolabına bakıyor.
Belki de babası yüzündendir. O bir polis memuru ya. Gerçek bir düzen ve ahlak bekçisi.
Her vatandaşın suçlu olduğu ispat edilinceye kadar masum olduğuna inanırım.
Chloe'nin ona karşı davranışları için Sabrina'nın gözünü açmaya çalıştım. Sabrina, Chloe kesinlikle senden yararlanıyor. Onun dediklerini yapmak zorunda değilsin. Gerçek yakın bir arkadaş böyle davranmaz. Ama hiç etkili olmadı.
Chloe en iyi arkadaşım.
Kim bilir, belki de Chloe çevrede kimse yokken Sabrina'ya iyi davranıyordur.
Süveterine tak, daha az korkunç görünür.
Sağ ol Chloe.
Ama bana sorarsanız tek mantıklı açıklama arkadaşlıklarını bir arada tutan bir sırrın olması.
Ben Sabrina'nın sadece iyi arkadaşı değil, tek arkadaşıyım. O yüzden dediğimi yapsa iyi olur. Çünkü ben olmadan o bir hiç.
Belki de Sabrina Chloe hakkında kimsenin bilmediği bir şey biliyordur.
Tabii, evet. Hakkımdaki her şeyi herkese anlatmana gerek yok.
Bir şey öğrenirsem sana söylerim sevgili günlük. Gitmeliyim. Drama çalışması başlamak üzere. Şimdilik hoşça kal.